Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü yayınımızda Türklerin köklerine doğru uzun bir yolculuğa çıkacağız ve kimliğimizin derinliklerini keşfetme fırsatı bulacağız. Türklerin ilk yazılı belgeleri ve yazıtlarını eski Türk yazıtları uzmanı Profesör Doktor Erhan Aydın'dan dinleyeceğiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bir Türk insanı olarak en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi Türklerin ilk yazılı belgelerinin hangi tarihlere ait olduğu ve bu belgelerde neler anlatıldığı açıklar mısınız?
Ee, öncelikle Yeniçağ T V izleyicilerini e, ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Türklerin ilk yazılı belgeleri sekiz, yedinci yüzyılın sonlarına ancak tarihlendirebiliyoruz. Daha önceki dönemlerden yazılı belgeler kalıp kalmadığı epey tartışılan bir konu. Ancak bizim Türk runik harfleri veya Göktürk harfleri dediğimiz bu harflerle yazılmış en eski belge Çoyr yazıtı. Bu yazıt altı yüz doksan iki yılında öldüğünü bildiğimiz İlteriş Kağan'dan söz ettiği için altı yüz doksan iki veya bir iki yıl daha öncesinde veya sonrasında altı yüz doksanlı yıllarda yazılmış olabilir. Daha eski dönemlerden tabii ki Türklerin yazıyı bildiğine dair Çin kaynaklarında bazı bilgiler var. Ancak ö-, özellikle birinci Göktürk döneminden beş yüz elli iki altı yüz otuz ve Fetret dönemi olan altı yüz seksen, altı yüz seksen, altı yüz otuz altı yüz seksen bir yılları arasında herhangi bir yazılı belge elimize ulaşmadı. Yani e, bu harfleri, bu harflerle yazılmış herhangi bir yazılı belge olmadığı için hani daha eski dönemlere nasıl götürülebilir gerçekten zor bir e, konu. E, mesela birinci Göktürk döneminden üç yazıt var ama dilleri e, bizim bildiğimiz bu Göktürk alfabesiyle değil, e, alfabesi de farklı, dili de farklı. Soğut e, yazısıyla yazılmış ve Soğut dilinde yazılmış. O yüzden e, Türkçenin ilk yazılı belgesi olarak kabul etmenin çok ciddi bir anlamı yok. Ama hani Türklerin örneğin Hunlar zamanında veya Tabgaçlar zamanında ne ile yazıyorlardı acaba? Gerçekten bu çok merak ettiğimiz bir konu. E, fakat e, çok eski zamanlarda yazı kullandıklarını e, tahmin edebiliyoruz ama elimizde bir belge olmadığı için e, ancak işte dediğim gibi az önce altı yüz doksanlı yıllarda yazıldığını tahmin ettiğimiz e, bir taş babanın göğüs bölümünde altı satırlık yazı bulunan Çöyr yazıtını ancak söyleyebiliyoruz.
Peki eski Türk yazıtlarında nelerden bahsediliyor? Ne tür bulgulara ulaştınız e, Türk tarihiyle ilgili? Açıklar mısınız bunları da?
Evet, evet şimdi e, tabii eski Türk yazıtları e, birçok bilim alanını ilgilendiriyor. Yani sadece dilcileri veya tarihçileri değil, e, Asya coğrafyasıyla ilgilenen, ilgilenenleri, işte felsefeyle uğraşanları, e, sosyolojiyle uğraşanları da tabii doğal olarak ilgilendiriyor. Ama galiba esasen Türk dili, edebiyatı ve tarihi daha çok ilgilendiriyor. Bizim bu ilk yazılı belgelerimizde tarihi olaylarla da ilgili bilgiler edinebiliyoruz. Ancak buradaki bilgiler tam olarak e, yeterli e, görülmez. Görmememiz gerekir. Çünkü e, bu bir kağanlık yazıtları zaten çok satırlı. Ötekilerinde satır sayısı öyle çok fazla değil. Kağanlık yazıtlarında da ana hatlarıyla e, o günkü e, askeri olaylar, diplomatik ilişkiler, kısmen ticari ilişkilerden de e, söz edilmiş. Ama tabii ki e, asıl kaynak ve e, gün be gün e, geçen olayları anlatan Çinlilerin e, yazdıklarıdır. Ama e, onları da tabii e, kısmen doğru kabul etmek lazım. yüzde yüz onların yazdığına, yazdığına da inanmamak e, gerekiyor. E, tarihi olaylar bakımından e, tabii ki yani belki çok ayrıntılı şeylere girmek e, bu yayının süresini aşar. Ama ana hatlarıyla e, yani mesela birinci Göktürk dönemiyle ilgili e, elimizdeki bilgiler tamamen efsanevidir. Yani mesela Tonyukuk yazıtında Tonyukuk e, doğrudan altı yüz seksen bir yılında kuruluşunda kendisinde büyük rol oynadığı ikinci Göktürk dönemini e, döneminin kurucusu İlteriş Kağan'la başlar. Yani birinci Göktürk dönemindeki Bumun Kağan, Mukan Kağan, İstemi vesaire bunlardan hiç söz etmez. Bilge Kağan ise kardeşi adına yazdırdığı Költegin yazıtında e, ataları Bumun Kağan ve İstemi Kağan'dan efsanevi olarak söz eder. Yani bunlar devleti kurdular. İşte bunlar büyük kağanlardı. Bunların işte yöneticileri de çok güçlüydü, iyi komutanlardı gibi tamamen yuvarlak cümleler kullanıyor. Dolayısıyla biz bu bizim belgelerimizden doğrudan tarihi bilgiler hani yüzde yüz elde edemiyoruz. Ancak Çinlilerin anlattıklarıyla birleştirip onların anlattıklarının da yardımıyla belki daha doğru bilgilere ulaşabiliyoruz. Mesela Fetret dönemi dediğimiz Çin'e bağımlı olarak yaşanılan altı yüz otuz altı yüz seksen bir yılları arasındaki olaylar, oradaki isyan hareketleri, Çin'den ayrılıp bağımsız bir devlet kurma girişimlerine dair neredeyse hiç bilgi yok. Tüm bunların hepsini Çinlilerin söyledikleriyle anlayabilmek durumundayız. Ancak mesela ikinci Göktürk döneminin son yılları Uygur Kağanlığı yazıtlarında e, anlatılır. Yani Uygurların da anlatmasındaki neden e, şu, e, ikinci Göktürk Devleti'ni nasıl karıştırdıkları, hangi kağanlarla ne gibi mücadeleye girdikleri gibi bazı ayrıntıların arasından yakalayabiliyoruz. E, mesela e, ikinci Göktürk döneminin en son Kağan'ı Beymey Kağan, ki onun Türkçe adını bilmiyoruz. Ondan bir önceki Kağan'ın adı Ozmuş Kağan ve biz bu adı Uygur Kağanlığı yazıtlarından Taryat yazıtında bulabiliyoruz. Dolayısıyla bazı bize bilgiler sağlayabiliyor ama hani bütün Göktürk tarihini sadece bizim yazıtlara bakarak yazamazsınız. Eksik kalır bilgiler. Tarihi açıdan tabii ayrıntılar var. Ayrıntıları e, tabii e, tarihçiler e, tabii bu metinlerin alfabesi farklı olduğu için ve dil sekizinci yüzyılın Türkçesi olduğu için doğal olarak biraz daha eski özelliklere sahip bir dilden söz ediyoruz. Tarihçiler genelde bu metinleri dilcilerin yayımladığı metinlerden yararlanarak kullanırlar. Ama onlar da e, ellerine bir metni alıp o metin üzerinden hareket edip çok zamanda karşılaştırma yapmadıklarını biliyoruz. Dolayısıyla aslında farklı okumalar, farklı sözcüklerdeki farklı teşhisler yeni bulgulara yol açabiliyor. Dolayısıyla tarihçilerin evet uğraş alanı olmasa da dilcilerin okuyuşlarından da karşılaştırma yaparak hangisinin daha doğru olabileceğini de biraz karar vermesi gerekiyor. Biz tabii bize en yakın, yani dil araştırmalarına en yakın doğal olarak tarih araştırmalarıdır veya tarihe en yakın olan da dil araştırmalarıdır. Birbirimize çok bağlıyız iki bilim alanı olarak. E, tarihçilerin de yalnızca Çin kaynaklarına bel bağlamadan tabii ki oradaki bilgiler alınmalı ama mutlaka yazıtlarda buna paralel cümleler, paralel ifadeler varsa bunların da değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu bağlamda böyle bakarsak tabii daha güzel sonuçlar elde edebiliriz.
Hı hı.
Tarihimizle ilgili ayrıntı gibi olsa da daha doğru bilgilere ulaşırız gibime geliyor.
Az önce Türk dilinden bahsettiniz. E, Türk dili e, elbette ki araştırmalarda çok önemli. Tarihimiz kadar Türk dili de e, köklü bir geçmişe sahip. E, o yazıtlara baktığımız zaman Türk diline hangi yoğunlukta rastlıyoruz ve önemi nedir sizce bu araştırmalarda?
E, tabii ki e, yani önce şunu söyleyelim, sekizinci yüzyıl diyoruz. Belki e, izleyiciler şimdi şöyle düşünecek. E, yani işte bir Mısır'a bakıyorsunuz, milattan önce iki binlere uzanıyor. Babil'e bakıyorsunuz öyle, Roma'ya bakıyorsunuz çok eski zamanlara kadar yazıyı biliyorlar, metinleri var vesaire. Ama e, coğrafyayla e, ve coğrafyanın e, yani iklimdir, e, bitki örtüsüdür, hava olaylarıdır vesaire, tüm bunların hepsini ve komşularla birlikte yani yaşam şartlarında değerlendireceksiniz. Öyle baktığınız zaman İç Asya coğrafyasında sekizinci veya yedinci yüzyıldan kalmış metinler bile bize göre çok eskidir. Altay dilleri içerisinde değerlendirilen örneğin Moğolcanın en eski belgesi, tüm tartışmalara rağmen o ayrıntıya burada girmek istemem, yeri değil, burası yeri değil. Ama tüm tartışmalara rağmen en eski kaynakları on üçüncü yüzyıldır Moğolların. Ki Altay dilleri içerisinde yani Türkçe'ye en yakın dil olarak değerlendirdiğimiz Moğolcanın en eski belgeleri on üçüncü yüzyıldır. Japonların yine sekizinci yüzyıl, Korelilerin yedi veya sekizinci yüzyıl. Yani Türklerin belgeleri aslında çok eskidir bize göre. Hani neden iki üç bin yıl öncesine değil diye de düşünülebilir ama coğrafyanın özellikle gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farklarının çok olması, mekanik çözülmenin fazla olması, çöl bölgelerinin çok olması, çok soğuk bir iklime sahip olması dolayısıyla e, insanların yaşam koşulları da ağırlaşıyor. Ağırlaştıkça yaşamak daha önemli bir hale geliyor. Yani hani edebi metinleri vücuda getirmekten çok önce bir hayatta kalmayı öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü orada e, tarım imkanları çok azdır ve siz hayvancılığa bel bağlamak durumundasınız. Dolayısıyla e, çok şiddetli soğuklar, don olayları olduğunda, hayvanlar öldüğünde sizin yaşama şartlarınız zayıflıyor, yaşama imkanınız azalıyor. Tüm bunların hepsini göz önüne almak lazım ve ona göre e, bir bölgeyle bir milletin eski yazılı belgelerini karşılaştırırken de dikkatli olmak lazım. Bunu söyledikten sonra bizim yazıtlarımızda tabii Türkçenin ilk belgeleri bilinen, tabii ki illaki daha eskileri vardır. Belki bulunacak, ele geçecek, bilmiyoruz. Bilinen en eski belgeleri olduğu için Türkçenin de sözcüklerin, eklerin, sözcük köklerinin en eski biçimlerini görmüş oluyoruz. Aslında bu alanın ilk öncüleri işte Hüseyin Namık Orkun, rahmetli, rahmetli Muharrem Ergin gibi ilk öncüleri bu alanda çalışanlar hep şunu söylediler. Evet, yedinci sekizinci yüzyıldır doğru ama işlenmiş bir dil ile karşılaşmaktayız bu metinlerde. Çünkü benzetme var, sözcüklerin mecaz anlamları kullanılmış vesaire. Tüm bunların hepsi bu metinlerin bir dört yüz beş yüz yıl daha geriye götürülebileceğini işlenmişlik bakımından.
Bunu söylediler. Doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Çünkü işlenmiş bir dil, mecazların kullanıldığı e, bir dil e, ile karşılaşmaktayız. Özellikle Bilge Kağan'ın Költekin yazıtındaki kullandığı bazı ifadeler Bilge Kağan'ın kendi kişiliğini de yansıtmakla birlikte ama o dönem insanların, bakın sekizinci yüzyılda şu cümleye dikkat edelim. yedi yüz otuz iki yılında dikilmiş Költekin yazısındaki şu cümleye dikkat edelim. Yukarıda mavi gök, aşağıda yağız yer yaratıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Sanırsınız ki bir İslam filozofu konuşuyor. Müslüman bir filozof konuşuyor. Allah'ı biliyor, yeryüzünü biliyor. İkisinin arasında insanların yaratıldığını biliyor. Yani sanki insanların kullukla mükellef olduğunu bize anlatıyor. Yani canlılardan söz etmiyor, hayvanlardan söz etmiyor. Yani bu tamamen İslam felsefesi gibi duruyor. Ama sekizinci yüzyılda ilkel yaşadığı iddia edilen, ki Türklerin her zaman ilkel yaşadığı e, söylenir, aşağılanmaya çalışılır. Ama sekizinci yüzyıl için bu cümleler çok ileri bir seviyeye işaret ediyor aslında. İnsanlar bunları gözden kaçırıyorlar. Bu Bilge Kağan'ın şahsi felsefi düşüncesini de gösteriyor olabilir. Ama o bir Kağan'dır neticede. Ee, Kağanların kişiliği de doğrudan halkın e, seviyesiyle de biraz ilgilidir. Halk seviyesi, okumuşluk, e, irfan düzeyi yüksekse Kağan da böyle cümleleri sarf edecektir mutlaka. E, bu ve benzeri e, hem felsefi açıdan hem Türkçe açısından çok ilginç sözcükler, ilginç cümleler bize aslında yedinci sekizinci yüzyılda ileri düzeyde bir medeniyete sahip bir milletten söz etmemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Yani bu tamamen e, kanıtlara dayalı, metinlerden hareketle konuşuyoruz. Yoksa öyle boş yere söylediğimiz e, şeyler değil. Örneğin e, Çinliler e, yazıtın dikilmesinde e, yardım ettiler e, ve Çin hükümdarı benim sözümü kırmadı diyor ve e, burada kırmak fiili aslında orijinal anlamında, yani asıl anlamında bir şeyi ikiye bölmek, parçalamak anlamındadır. Fakat sözünü kırmak, kalbini kırmak, gönlünü kırmak gibi mecaz ifadelerin kullanılmış olması Türkçenin zenginliğini de gösteriyor, işlenmişlik düzeyini de gösteriyor. Bu açıdan e, yazıtlar, e, yani evet her zaman söyleniyor, Türkçenin ilk yazılı belgeleridir falan ama çok ileri düzeyde e, hem felsefi cümlelerin kullanılması bakımından e, ve biz e, hani taşın üzerine yazılmış bir metinden söz ediyoruz. Hani binlerce cümle yazamıyorsunuz. Taşın üzerine yazmak çok zor. Oyma yazı sistemiyle bir harf belki de e, yani kaç dakikada yazılır bilmiyorum ama hani elinizde işte bir takım ucu sivri aletler ve çekiç e, benzeri bir şeyle veya taşla her neyse vurarak oyma yazı sistemiyle yazacaksınız ve satır hizalarını tutturmanız gerekecek. Bunlar zor işler. E, o yüzden bu kadar büyük metinleri de taşın üzerine e, yazdıklarını düşündüğümüz ve bunların bugün beş yüzü aşkın sayıda olduğunu düşündüğümüzde büyük bir külliyattan söz ediyoruz Yeliz Hanım. Yani öyle e, hani üç beş tane taş değil bu. beş yüzün üzerinde ve gün geçtikçe yeni yeni yazıtlar bulunuyor. E, bu da bizim ne kadar büyük bir kültüre sahip olduğumuzun en iyi göstergesi aslında.
E, ifade ettiğiniz gibi eski Türk yazıtlarında Türklerin köklü kültürüne rastlıyoruz ve o zorlu koşullarda atalarımız bence taşa harfler kazıdıysa e, o tarihlerden bugüne bizlere bir şeyler söylemek istiyorlardı. Ve ben bu sesi duyuyorum ve pek çok Türk insanının, Türk milletinin de e, duyduğunu gerçekten canı gönülden inanıyorum. E, umarım daha eski yazıtlara da ulaşırız. Çünkü ben gerçekten Türk tarihinin şu an e, görünenden daha köklü bir tarihe sahip olduğuna e, inananlardanım. Yayınımıza bağlandığınız için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugünkü programımızda Profesör Doktor Erhan Aydın'ı ağırladık ve Türklerin köklü tarihine ve derin kültürüne dair anlatımlarda bulunduk. Bir başka programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.